Kızım ne yapıyorsun?
Arkadaşlarımla mesajlaşıyorum baba.
Bir şey söyleyecektim. Müsait misin?
Baba sonra söylersin baba, çıkar mısın lütfen?
İyi tamam. Polen'e de hazır mısın? Çıkacağız hemen.
Baba dur, zaten kaç sefer oldu silip tekrar yapıyorum. Hazır olunca çıkacağız.
Tamam acele et diye söyledim işte.
Bir müsaade edersen yapacağım. Çıkar mısın lütfen?
Tamam acele et ama. Polen ha, video mu çekiyordun?
Baba kaç oldu baştan çekiyorum. Bu sefer de sen girdin içeri.
Ya tuvalet peçetesi bitti, onu alacaktım içeriden.
Başka zaman al.
Ya, iyi tamam be, çıkıyorum. Kızım nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarla buluşacağım baba, kafeye gidiyoruz. Bir 1000 lira atarsın hesabıma.
Tamam da kaçta geleceksin?
Geldiğim zaman baba.
Ya bir haber versen bari yani.
Veririm baba.
Tamam kızım. Polen.
Baba! Niye birden içeri giriyorsun?
Kızım çaldım kapıyı. Duymadın kulaklık yüzünden.
Efendim ne istiyorsun baba?
Ya film açtım, izleyeceğim mi? Onun için geldim. Sevdiğim filmlerden açtım.
Tamam gelirim birazdan.
Geleceksin mi bak?
Gelirim baba birazdan.
İyi tamam, bekliyorum bak.
Tamam.